Sönük mü görünüyor? Asıl parıltı kurgu masasındayken çıkıyor. S Log ikiye geç, detayı kaybetme.
Bugünkü konumuz S Log iki profili. Çok geniş dinamik aralık sunarak ışık gölge dengesini maksimum seviyede tutar.
Siyah düzeyine eksi yedi veriyoruz. Böylece gölgelerde daha fazla veri kaydedilir. Sonradan kontrast rahatça verilir. Black Gamma'da aralık geniş, seviye eksi yedi. Geniş aralık artı en düşük seviye eşittir gölgelerde maksimum detay. Bu post prodüksiyonda renk geçişlerini daha yumuşak yapmanı sağlar. Beyazlıkta modu manuel alıyoruz. Nokta yüzde yüz dokuz eğim düşük seviyede. Düşük eğimde parlak alanlar daha yumuşak geçer. Highlight patlamaları azaltır. Renk modunu S-Gamut olarak seçiyoruz. S Log iki ile birlikte çalışmak üzere tasarlanmış geniş renk gamıdır. Kurgu sırasında doğal renkleri geri getirebilmek için geniş esneklik sağlar. Ancak L U T kullanmak şarttır. Doygunluğa sıfır veriyoruz. S Log iki zaten doğal olarak soluk bir görüntü sunar. Bu profil kurguya yöneliktir. Renkler L U T ya da manuel grading ile geri getirilir. Renk fazı sıfırda bırakılır. Renk kaymasını engellemek için nötr bırakılır. Kurgu aşamasında ihtiyaç varsa müdahale edilir. Renk derinliğinde tamamını sıfır olarak belirliyoruz. S Log iki için en güvenli başlangıç tüm renk derinliklerini sıfırda tutmaktır. Böylece L U T uygularken renk dengesizliği yaşanmaz. Ayrıntıya eksi yedi veriyoruz. Ayrıntı minimumda tutulur çünkü S Log iki ile çekilen görüntüler sonradan keskinleştirilir. Kameradan çıkan görüntü yumuşaktır ama bu kurgu için avantaj sağlar.